Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf tarih dersi 2. ünite olan Beylikten Devlete Osmanlı siyasetine geçeceğiz. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu dönem itibariyle nasıl büyüdüğünü anlayabilmek için Anadolu'nun jeopolitiği bilmek lazım. Şimdi jeopolitik bir yerin bulunduğu coğrafyanın o bölgeye kazandırdığı önem doğrultusunda devletlerin ürettiği politikadır. Örneğin Anadolu'nun 3 kıtanın kesiştiği bir nokta bulunması burada kurulan devletlerin bölge ticaret yollarını hakimiyet altına alma politikası uygulamalarına sebep olmuştur. Anadolu coğrafi konumu, geçiş yolları üzerinde bulunması, iklimi, su kaynakları ve yarımada şeklinde olması gibi özellikleri sayesinde tarihin ilk dönemlerinden itibaren yerleşim için ideal bir bölge olmuştur. Anadolu'nun bu özelliklerinin etkisiyle 11. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bölgeye Oğuz göçleri artarak devam etmiş ve Anadolu'nun Türkleşmesi hızlanmıştır. Anadolu Türklerin fethinden önce Bizans-Sasani ve Bizans-Arap mücadeleleri nedeniyle savaş haline gelmiş ve bölgede nüfus oldukça seyrekleşmiştir. Anadolu'da Türk hakimiyetinin sağlanmasıyla birlikte bölgeye kitleler halinde Türkmen göçleri başlamış ve bölgenin etnik yapısında Türkler çoğunluğu oluşturmuştur. Ancak Anadolu'ya giren Türkler Batı Anadolu kıyılarına kadar ilerleme fırsatı bulsa da Haçlı seferleri sonrasında iç bölgelere çekilmek zorunda kalmıştır. Türk göçleri sırasında Bizans egemenliğinde bulunan gayrimüslimler Bizans'taki taht kavgalarından, idarecilerin, tekfurların keyfi uygulamalarından, alınan ağır vergilerden bulanarak Bizans'a karşı cephe açmıştır. Bu yüzden Anadolu'da Bizans hakimiyetinde yaşayan halk Türk egemenliğini direnmeden kabul etmiştir. Osmanlı döneminde tarih yazıcılığı, yani Osmanlı dönemine ait biz ilk dönem bilgilerini nereden alıyoruz? Osmanlı kuruluşundan 100-150 yıl sonra tarih yazıcılığı başladığı için bizim ilk dönemlere ait bilgilerimiz çok kısıtlıdır. Osmanlı tarih kaynaklarını biz kütüphane ve arşiv kaynakları olmak üzere iki temel kaynak grubundan oluşturuyoruz. İlk iki yüzyıl yani 14 ve 15. yüzyılda hem kütüphane hem arşiv kaynakları oldukça yetersiz olmuştur. 13. yüzyılın sonunda kurulmuş olan Osmanlı Devleti hakkında bilgi veren kaynaklar ancak 15. yüzyılın başlarından itibaren yazılmaya başlanmıştır. Özellikle 2. Murat devri Osmanlı tarih yazıcılığının başlangıcı olarak kabul edilir.
Gelişmesi 2. Mehmet, yükselişi 2. Bayezid dönemleri olarak Osmanlı tarihçiliği kendini gösterebilir. Zaten ilk dönemlerde Osmanlı tarih resmi yazan şehnameciler yapıyordu. İleriki dönemlerde yani 18. yüzyıldan itibaren kurumsal tarihçi diyeceğimiz vakanüvislik ortaya çıkmıştır. Şimdi Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla ilgili görüşler. Osmanlı Beyliği'nin kurucusu Osman Gazi'nin isminin ilk defa belirlenmesine dahil olmak üzere kuruluş döneminde yaşanan askeri ve siyasi gelişmeleri ortaya koymak için yabancı kaynaklara ihtiyaç duyulmaktadır. Bizanslı tarihçi Pakimires, Nikeforos, Kantakuzen ile Arap gezgin ve coğrafyacı İbn Batuta, El-Ömeri, İbn Said ve İbn Haldun'un bıraktıkları eserler döneme ışık tutmaktadır. Osmanlılar hakkında ilk tarihi bilgiler Orhan Bey'in imamı İshak Fakih'in oğlu Yahşi Fakih tarafından kaleme alınan Yahşi Fakih Menakıbnamesidir. Yani bu Yahşi Fakih Menakıbesi günümüzde mevcut değildir. AŞIKPAŞAZEDE Gebze'den geçerken hastalanmış ve Yahşi Fakih'in evinde misafir olmuştur. Burada Menakıbe'yi okumuş, daha sonra AŞIKPAŞAZEDE tarih eserini yazmıştır. Yine Ahmedi'nin İskendernamesi de Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu ile ilgili bize bilgi veren kaynaklardan en eskilerinden biridir. Osmanlı Beyliği'ni kuran hanedanın menşeine dair iki farklı görüş ortaya atılmıştır. Bunlardan ilki Ertuğrul Gazi'nin babasının Süleyman Şah olduğu yönündeki rivayettir. İkincisi ise babasının Gündüz Alp olduğu yönündeki genel kabul gören görüştür. AŞIKPAŞAZEDE, Neşri ve Oruç Bey gibi tarihçiler Ertuğrul Gazi'nin babasının Süleyman Şah olduğunu ve onun Fırat Irmağı'nı geçerken boğulduğunu, Caber Kalesi'nde defnedildiğini belirtmiştir. Aslında bu anlatıyla Osmanlıların köklerini Türkiye Selçuklu'nun kurucusu Kutalmış oğlu Süleyman Şah'a dayandırmak istemişlerdir. Ama eğer burada bahsedilen kişi Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman Şah, eğer Kutalmışoğlu Süleyman Şah ise bu bir kere tarihi olarak yanlıştır. Çünkü Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın ölüm tarihiyle işte Ertuğrul Gazi'nin babasının Süleyman Şah'ın aynı kişi olma ihtimali çok zayıf. Arada bir 100 yıllık bir dönem var. O yüzden eğer Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman'sa bile bu Kutalmışoğlu Süleyman değil.
Osmanlı Beyliği'nin kurucusu Osman Bey'in ismi ilk defa Bizanslı tarihçi Pakimires'in Bizans Gözüyle Türkler adlı eserinde geçmektedir. Şimdi genel olarak kabul edilen görüşe göre Osmanlılar Oğuzların Bozok koluna bağlı Günhan soyunun Kayı boyuna mensuptular. Osmanlılar Kayı boyuna mensup olduklarını en yoğun şekilde 2. Murat zamanında vurgulamaya başlamıştır. Bu dönemde bastırılan paralara ve dökülen toplara Kayı boyu damgaları vurulmuştur. Osmanlılar ailesinin kökeni, Anadolu'ya gelişi ve Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. Şimdi Profesör Doktor Faruk Sümer arşivlerde yaptığı araştırmalarda Anadolu'nun pek çok yerinde Kayı adlı köyün bulunduğunu ortaya koymuştur. Kayı boyunun damgası olan iki ok ve arasındaki yayı Osmanlı sikkelerde, oklarda birçok şeyde kullanmıştır. Mesela bu yine 2. Murat döneminde ok uçlarında bulunan işte buradaki damga. Bakın Kayı'nın damgası simgesi burada yer almıştır. Zaten ileride Osmanlı kuruluşu ile ilgili görüşlere geldiğimiz zaman Paul Wittek Osmanlı'nın Kayı boyuna aslında mensup olmadığını, bunu 2. Murat döneminde kendilerini bu boya mensubiyet olabilmek için böyle şeyler yaptıklarını iddia edecek. Peki Kayı boyu Anadolu'ya ne zaman geldi? Kesin olarak bunu bir tespit edilemiyor ama AŞIKPAŞAZEDE, Neşri ve Oruç Bey gibi tarihçiler Azerbaycan ile Doğu Anadolu civarında bir müddet kalan Kayıların Ahlat'taki Sürmeli Çukuru'na geldiğini, burada fikir ayrılığına düştüklerini söylüyor. Bir kısmı ana yurtlarına dönerken Ertuğrul ve Dündar Bey ne yapıyor? Batıya doğru göç ediyor. İşte bu göç sırasında Alaaddin Keykubat ile Moğolların arasındaki bir savaşta Selçuklu ordusunun yanında yer aldıkları için Alaaddin Keykubat tarafından kendilerine Karacadağ bölgesi veriliyor. Daha sonra burada göstermiş oldukları başarılardan dolayı bir uç beyliği olarak Söğüt ve Domaniç Kayılara bırakılıyor. Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i de yaylak olarak kullanıyorlar. 1231'den 1281'e kadar Kayıların reisliğini Ertuğrul Gazi yapar. 1281'de vefat edince aşiretin başına Osman Bey geçmiştir. Osmanlı Devleti de işte 1299 yılında Osman Bey tarafından kurulmuştur. Burada Ertuğrul Bey'in öldükten sonra Osman Bey, Savcı Bey zaten Moğollarla yapılan bir mücadele ölecek. Gündüz Alp'le de arasında bir şey yok ama amcası Dündar Bey ile bir taht kavgasına girişir ve kaynaklarından çoğuna göre de Osman Bey amcası Dündar Bey'i öldürmüş ve taht kavgasında tek başına kalmıştır. Ve Osman Bey ile beraber Osmanlı Hanedanı 1299'da kurulmuştur.
Osmanlı'nın kurulduğu ve hakim ettiği olduğu bölgeye biz Bitinya diyoruz. Yani bugünkü Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bursa, İznik, Düzce, Yalova, Bolu, Bartın ve Zonguldak illerini kapsayan coğrafi alanın antik çağ ve sonrasındaki adıdır diyoruz. Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu üzerine çalışmalar yapılan tarihçiler kuruluş ile ilgili olarak farklı görüşler ortaya atmışlardır. İşte Paul Wittek'e göre Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunu gaza teziyle açıklamıştır. Yani İslam'ın sınırlarını genişletmek çabası olan gaza ile devlet askeri fetihlerle ganimet elde etmeyi amaçlamıştır. Yine biraz önce dediğimiz gibi 2. Murat döneminde hanedan siyasi doğrultusunda Osmanlılar Kayı ile kendilerini OSC'ye bağlamışlar. Aslında Kayı ile alakası yok diyor Wittek. Yine Mehmet Fuat Köprülü de Osmanlı Devleti'nin bir aşiretten cihangirane bir devlet çıkarttık anlayışıyla kurulmayacak kadar yani bu kadar basit bir şekilde olmadığını, çok farklı etkenlerle ve daha kompleks diyebileceğimiz yani karışık bir yapı olduğunu söylemekte. Yani öyle basit bir şekilde bir aşiretten bir devlet çıkarılmadı. Kuruluş dönemiyle ilgili çok daha farklı özellikler olabileceğini söylüyor. Halil İnalcık da Paul Wittek'in tezini kabul etmekle beraber yetersiz buluyor. İnalcık'a göre 14, 13 ve 14. yüzyılda köklü sosyal bir değişim yaşandı. Bunun sebebi diyor Moğolların yönetimine girmek istemeyen Türkmenlerin göçleri ve buna bağlı olarak olan nüfus baskısıdır. Bu yüzden Bizans sınırında gaza ideolojisiyle donanmış bu potansiyel nüfus iyi yönlendirilmiş ve iyi beyler tarafından yeni bir Türk devleti kurulmuştur diyor Halil İnalcık.